Adam orada oradan gitmez o. Abi gösterme gösterme. Kar var adamda kar.
Ya varsa var abi, ona göstermeden nasıl düşüreceğim bu başka şekilde? Merhaba dostlar, umarım iyisinizdir. Umarım güzel günleriniz geçiyor, keyifli günleriniz geçiyordur. Yine bir takım oyunlar oynadık. Hani bir şarkı var ya, ne yaptıysam ettiysem dolduramadım, olduramadım, ona benzer bir şeydi. Bir türlü win alamadık. Felaket bir yılan desek, çıyan desek, artık ne diyorsanız siz ona ne ad koyuyorsanız onlarla uğraştık. Onun dışında kasmalar, donmalar tabii ki eksik olmadı. Ama buna rağmen oyun içinde güzel videolar, güzel maçlar, güzel fightlar çıktı. Umarım beğenirsiniz. Ee, siz şimdi videonun keyfine bakın. Biraz sonra görüşeceğiz.
Varsa onu söyleyin.
Kasma, kasma, kasma. Kasma. Allah rızası için kasma.
Hocam bu şeyden kasıyor bence.
Neden?
Oha oha. Atladılar. Yakın.
Nereye yakın?
Lan. Üç kişiler.
Nereye, nereye?
Ay. Hocam hocam.
Tamam bitti, dört. Başka içeride adam var.
Silah silah.
Watch out!
Şunu alın. Silahımda mer silah yok.
Geç al onu, öldürdüm, geç onu.
Ben şunu silahını alıp geliyorum.
Al gel.
Ne oldu öyle bir anda? Fişek kim yere attı?
Bu mallardan biri attı biz almayalım diye.
Bekleyin geldim. Bitirdim.
Burada adam var yakında.
Geldim de can yok ya. Can bas. Bitti bitti finish.
Yani bayağı bir adam vurdum, bitti herhalde.
Bitti bitti. Direkt öldü o da.
Bir ayak sesi var ama sanki içeride.
Benim de büyük ihtimalle.
Buraya S L R bıraktım. İhtiyacım varsa al.
altı x istiyor musun? altı x'ten altı x'i seversin.
İstem, istemez miyim?
Al.
Hola attım.
Aldım. Sesi var burada.
Önümüzdeki.
Aynen. Üst katta.
Geldim.
Bay, birini baydım.
Buradan da baygın. Son bir kişi. Bastım.
Ner- Nereye geçmiş lan bunlar?
Karşı mı?
Aş aşağı atladı. Bir tanesi de aşağı atladı. Yan binadalar, yan yan. Gel.
Boş verin hocam, yukarı gelin. Yukarı yukarı, silahta mermi yok. Boş verin. Gelin gelin, on sekiz mermi var, gelin.
Yakından ayak sesi var. Bomban var mı bomban?
<clears throat> Ben şuradan loot yapmam lazım. Biz ona geçtim.
Yakından. Yakında ayak sesi.
Evet. Bir enerji basıyorum. Yok, geldiler. Ne yapıyoruz?
Yan binadalar ya.
Basıyoruz.
Yani bilmiyorum ki, mermi yok dedin.
E, şey biz ona geçtim. Var onlar. Yan binamdalar.
Bende de mermi yok ya. Öyle bir sıkıntı. Neyse hadi basak gel.
Çok yakınlar. Durun hocam. E, evet evet evet.
Oğlum ne oldu? Top gibi falan oldu birden. Yine geçenki gibi oldu.
Evet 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 evet. Üst katta falan biri var galiba.
Hangi üst katta?
Üst katta, en üst kat, çatı.
Bizim çatı mı? Yan çatı mı?
Yakın. Yakın. Yakınlar.
Adam yan binaya girdi. Hangarda. Senin oradaki hangarda adam.
Evet evet evet. Canım çok az.
Benim de canım çok az. Gel gel yanıma gel.
Ben bastım.
Bende mermi de yok. Mermi durumun ne?
Hangi mermi?
yedi ikisi de oldu. yedi altmış iki, beş elli altı ne var?
Hiçbiri yok. dokuz milimetre var.
Bak yedik o zaman.
Cam basıyorum şu an. Üst kata gelin, üst kata.
Ben
Geldiler. Ne hocam? Hiç mi yok?
vallahi yok.
on sekiz tane beş elli altı attım buraya.
Geldiler.
Tam bitti.
Lan var ya o kadar ölmedik şerefsizim var ya.
Ağlamayın abi. Ya.
Adamlara bayağı sıktım. Allah'tan sen bitirdin ha.
Benim de canım azdı.
Kit var mı? Kit kit.
Ee, hocam siz al, basın kiti, ben şey dönerim.
Ben göremiyorum adamlar. Nerede adamlar?
E, benim de kastı. Ben de göremiyorum da. Şeyde evlerin orada. Gel alana girelim.
Adamı gördüm açıkta sağ sağa sekiyor.
Adamı gördüm. Vuruyor.
Vur vur. Arabayla kaçacaklar sanırım. Araba var orada. Alan var. Alan geldi. Lanet olsun. Alandan nefret ediyorum.
Oo.
O A V M var.
Alan buraya mı atladı?
O başka biri sıkıyor.
Evet. Oha.
O yakınmış lan.
Gelin.
Çok yakın bunlar. Gel gel çabuk kaldır. Asıyorlar, geliyorlar.
Gel.
Hemen önümüzdelermiş.
Ev, eve çık. Eve çıkalım. Geldi. Kurt bırakmayacağım.
Yapma. Yapma.
Evde. Baydım. Öbürkü baydı ya.
Nerede?
Arkadaşım evde. Aşağı atladı.
Neyi?
Burada adam.
Marked a location.
Aldım. Tamam, tek kalmış. Arkadaşı ölmüş herhalde. S K S var.
Adam bir de bana seviye bir kırık ye- yelek veriyor oyun. Bu para ne zaman ne?
Bot herhalde ya. Bot.
Adam var ya.
Bu, bu bot değildi ama çocuktu. O adam var.
Adam var burada.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum.
Ne yapıyor lan? Arabaya bindi, tekrar çıktı, tekrar bindi.
Abi arabadan atlamasam iptallik ya. Çok.
I need a scope.
Ne var silah olarak?
S K S M dört. Aa, adamlar şurada.
Marked a location.
Tamam. Ama ondan başka bir tane daha var sanırım.
Güzel.
Ara-, yukarıdan araç gidiyor aşağı doğru.
Marked a location.
Adam da şurada bak.
Marked a location.
Bayıldı o.
Hı.
Soldan bir şey sıkıyor. Şurada.
Bir tane daha
Marked a
Nerede lan?
var.
location.
Yakın bu ya.
Nereden sıkıyor lan?
Göremiyorum ki.
Bir...
Yakın ama.
Aa, arkadaşı gidiyor.
Marked a location.
Ben bir tık gel yaklaşak bu gerizekalılara ya. Yaklaşak mı?
Ya bence burası iyi ama sol taraf da var.
Gel gel yaklaşak yaklaşak.
Sol tarafın nerede olduğunu görmüyoruz.
Tamam o zaman sen oradan sık, ben şu öndeki eve... Aha. Yakın. Aldın mı?
Dedim sana ya. Yok yok, canı çok az. Canı zor kurtardım.
Tamam, çektim onu.
Bunlar yatıcı tayfalar.
Bomba mı? Bomba mı? Aynen, bunlar yatıcı çünkü var ya ad- adamlar
Gömücü bunlar, gömücü. Bombam benim çok var ya. Tamam, bombam bombam çok var benim. Ben şöyle soldan açıyorum.
o, o- onda kar vardı, o kar istiyorum.
Çok bombam var benim. Senin zaten başımıza ne gelse senin şu karnından dolayı geldi. Çok yaklaşma, bekle.
Karın ağrısı. Gördüm adamı.
Nerede? Üst katta mı?
Aldım birini. Evet, üst kattan e, duvarın sağ tarafına atladı.
Üst katta mı?
Bak şuraya atladılar.
Marked a location.
Şuradalar. Öldüler. Ha şey ölmüş.
Tamamdır. Temiz burası. Seviye üç kask var. Aha bak yüz altmış beşe de bir tane drop düştü.
Kulun aman token ar token arkasına drop attı.
Ha, gördüm.
Gideyim mi oraya?
Yani çık istiyorsa zaten mecbur gideceğiz o tarafa doğru.
Zaten aynen. Alanı o tarafa doğru mecbur verecek zaten.
Çok kasıyor ama.
Adam var, adam açıktalar. Bu evin tam arkasında adam var.
Niye benim böyle kasıyor?
Bu evin tam arkasında. Açıktalar.
Tamam.
Arkadaki yedi. Arkadaki ne sık? Arkadaki yedi. Düştü arkadaki.
Düşürdü beni.
Taşına.
A V M'si varmış. Kayadaki beni düşürdü.
Tamam o yedi bir tane benden.
Kayadaki beni düşürdü. Ben düştüm bu arada.
Tamam. Aa! Oğlum.
Çok fazla atlayan var sol tarafta.
Evet.
Ee, kucaklarına düşecek bunların. Nasıl olacak?
La.
Allah kahretmesin, silah yok.
Abi ben anlamadım bu işi ya.
Gel ben şu sol tarafa gidiyorum ya. Gel gel sola gidelim gel. Yok burada da silah yok.
Adam silah almış geliyor.
Güzel. Güzel güzel güzel. Ben bir tane silah bulursam ne yapacağım biliyor musun sana? Bekle biraz. Hala yok. Hala yok.
Hı, A K buldum.
Hala yok. Ha, bula bula akrep bulduk bir tane.
A K buldum, A K.
Akrep buldum ben bir tane bula bula. Ha, M on altı buldum. Heh, gel gel. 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 Gel gel ikiniz de gelin. Gelin ikiniz de gelin. Gelin basın bana. Gel bas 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 bas. Ha, ne yapsın oğlum ha? Ha, böyle işte ya. İçeride var içeride.
Lan ben, bana da bassınlar. Zaten enerjim yok.
Ben bir şey aldım ya.
Yem şeyle sıka sıka.
Heh.
<laughs>
Yok. Resmen fişek manyağısın be oğlum. Resmen fişek manyağı. Fişek manyağı bağlandın abi.
I need a scope.
Ne yap? Ne yapıyorsun? Dürbüne ihtiyacın mı var? Adam orada oradan gitmez o. Abi gösterme gösterme. Kar var adamda kar.
Ya varsa var abi, ona göstermeden nasıl düşüreceğim bu başka şekilde? Bak.
Oğlum canın böyleyken gösterme dedim de neyse ki vurdun.
Sıkıntı yok. O inat ediyor, ben de inat ediyorum.
Gitti artık. Taraman lazım.
Ben, ben onu pencereden patlatırım.
Patlatırsın ya. Ondan eminim.
Kahretsin.
Diyor. A V M varsa sıkıntı büyük.
P S yedi ama düşmedi. Tabii ki.
Orada değil, orada değil.
Hayatına. Alan sen.
Bekle, sakin ol. Bekle.
Alan senin var ya.
Gösterecek o kendini. Helal.
Bayıldı lan. Arkadaşı nerede bunun?
Devam ki.
Hani yine bir kaşıntı tuttu. Gördüm adamı.
Sen yine bir kaçın. Tamam güzel. Orada orada. Ana.
Dostlar oyunlar bu şekildeydi. Emin olun yani gece üçe dörde kadar oyun oynadık. Ama bir türlü bir türlü bir türlü win gelmedi. Güzel e, fightlar, güzel e, killer aldığımız oyunlar uçtu gitti. Takım arkadaşları değiştik, durduk değiştik. Ben <laughs> tek girdim, iki girdim, üç girdik, dört girdik. Olmadı yani. Nedense bilmiyorum, bir türlü olmuyor. Dediğim gibi çok fazla e, ne derler, pusan var, sote yapan var. Sanki yeni sezon başlamış gibi. Ama e, inşallah izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Didn't even get to cross.